Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Sea Battle 2 oynuyoruz. Daha yeni başladığımız için çok bir şey yok. Avatara girelim. Daha yeni savaş kazandık. Ben. Heh. Dur. Bir şehire gidelim. Şu an ya çıkar mısın? Heh, böyle bir donmuş okyanus açtık. Gidiyor, şöyle girelim. Ya ben ücretsiz yerde seviyorum. Ücretli de para. Bakın arkadaşlar, armada var. Birinci Dünya Savaşı'yla armadasıyla standart armada. Neyse biz çıkalım. Gemilerimizi yerleştirelim. Ben 3 kare 3 kare yerleştiriyorum. Şimdi şuraya. Ha, bu arada Musti da var yanımda. Savaşçı uçağı var, torpido uçağı var, bombardıman uçağı var, atom uçağı var arkadaşlar. Onu almayacağım çünkü paramız hava savunma sistemlerinden şöyle gemilerimiz kalıyor. Radar alalım, mayın alalım, denizaltı alalım. Mayınlarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle amiral gemimizi de koruyalım. Şuraya da şöyle koyak. Savaş diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu mu? Hiçbir şey bulmadık. Abi ya. Yenildik be abi ya. Batırdı oğlum bizi. Ben seni ne yapayım abi ya? Ben senin denizaltıyla bir işini bitireceğim. Mayın yoktur oğlum umarım. Ne? Boş mu? Mayını patlattık. Ben bir savaşçı uçağımı göndereyim arkadaşlar. Ne? Şuraya da bombardıman uçağı gönderek.
Aa. Torpido uçağı gönderelim arkadaşlar. Şuraya. Adamın hiç hava savunma sistemi yok. Uf, vurduk arkadaşlar. Gönder abi. Gönder, zaten vuramayacağım. Evet, vuramadı arkadaşlar. Torpido uçağımızı kullanalım. Şuraya. Lan nasıl?
Anlamı verdim. Nerede biliyorum bence.
Şöyle şuraya bir bombardıman uçağı gönderelim arkadaşlar. Amiral gemisini vurduk arkadaşlar. Radarımızı kullanalım. Ay, hava savunma sistemine basmışız. Radarımız şurada.
Hadi.
Vurulacak, vurulacak. Ben bir gemi tamirlemesi yapıyor. Onu amiralini vurmuşuz. Tek 3 karelik gemisi kalmış. Kazandık arkadaşlar.
İyi bir şef olmanın olmazsa olmazlarından biri de tutku. Tutkunun yemeğe dönüşmüş hallerinden biri de çikolata. Bugün size çikolatalı sufle yapacağım.
Ya bu reklam çok uzun. Tamam bir anladık, lezzetliymiş.
Lezzetliymiş anladım.
Tam videodan sonra yeriz, bizi rahat bırakman karşılığında.
Önceden 180 dereceye ısıtılmış fırında 9 dakika pişiriyoruz.
Oğlum anladım.
İleri diyoruz. Okul yapabilir miyiz acaba? Yok, yapamazmışız abi.
Amiral gemisi oraya mı döşeyelim? Etrafında bir bomba falan döşeyelim.
Hı. Mayın mı demek istiyorsun?
Aha.
Hani siz video çekecektiniz.
Video çekiyoruz zaten. Tamam. Şurada helikopter armadası var arkadaşlar. Bu armadalar çok pahalı ama. Şu çok güzel bir şey. Atom uçağını alır mıyız? Yok, alamıyoruz.
Atom uçağı alalım mı?
Atom uçağı alırsak bütün paramız neredeyse gidiyor. Denizaltı alalım arkadaşlar. Şu geri kalan uçak sesleri falan geliyor ya. Öyle bir şey yaptık. Savaş diyoruz. Denizaltımızı yollayalım arkadaşlar. Hı.
Amiral gemisini mi vurdu?
Şöyle bir kuşatalım. Ya abi ya.
Ölüyor abi.
Ben de radarımı kullandım. Uf. Şansı çıktı.
Bunlar gidecek abi.
Ama diğer torpido vuramadı. Adamın bir tane şeyi kal.
Amralim.
Gel gel vuruyor seni. Yok mu umarım? Yokmuş. Vuramayacak ki. Orada da hiç gemimiz yok arkadaşlar. Oo, bizim bir savaşçı uçağımız daha varmış la. Bir savaşçı uçağımız daha vardı arkadaşlar. Mayın patlatak. Ha. Onun kedi gemisi kalmış. Bir tane, bir de iki. Kazandık.
Uf. Şimdi bütün uçakları alabiliriz Musti. Uf. Diye. Biz şimdi okul dikeceğiz arkadaşlar. Okul yapacağız. Avatar kazandık. Yeah. Dur. Bak. Oynayalım. Ne yapalım? Bu biraz farklı yapak. Hepsini alabiliriz arkadaşlar. Hepsini alabilirdik. Hepsini aldık. Çok süper bir şey oldu.
Radardan aldın mı?
Ne?
Radar.
Radarı aldım bak. Burada. Musti bütün her şeyi aldık.
Paramız var çünkü.
260'da 260 oldu çünkü Musti. Oo, korsan armadalı bu. Korsan armadalı çıktı.
Vuracak vuracak. Denizaltı yollayak. Ama Amirali vurduk.
Abi o amiral değil.
Aa, denizaltısını patlatacağız arkadaşlar.
Bu ne?
Ona da vurduk.
Sözü bu ne?
Savaşçı uçağı mı? Torpido uçağı mı? Ama torpido uçağını vurmasak bile bir şey yapamayacaktı. Arkadaşlar bombardıman uçağımız kalmış bir tane. Bir tane de atom uçağımız var. Ya bunu da yapma arkadaşım ya. Sen benim canımı ben radar yapacağım, sonra da atom uçağı göndereceğim arkadaşlar. Keskin nişancı atışı dedi. Gel bakalım abi, sen beni öyle çok kızdırdın ki. Ben seni ne yapacağımı biliyorum. Kazandık. Yeah.
Balo, ichu, eru, ikulehu.
Zafer. Kazanıyoruz.
Şöyle. Bu silahı kullanmanın riski size aittir. Kullanmayacağım onu. Zaten. Kullandım ama çok iyi bombalatıyor. Heh, oldu. Ne yapsam? Düşüneyim bir saniye. Heh, denizaltı kullanmayı. Mayın yok lan. Mayın yoktur, mayın yoktur, mayın yoktur, mayın yoktur. Oh. Yeah! İşim bitti abi, senin işin bitti. Gel gel gel, vuracağım seni. Amiral gemisini vurdu.
Abi bir 5 dakika sonra kapatıyor.
Son bir oyun daha zaten. Evet. Tamam.
Zaten oraya gönderseydi vurmasaydı bile boşa çıkacaktı arkadaşlar. Hı. Radar kovalıyor. Uf. Bombardıman uçaklarım kaldı oğlum. Yenilmeye hazır ol. Vurma vurma vurma. Oh. Ben tamam. Kazandık. Yeah. Arkadaşlar burada görüşmek üzere.